Evet, bir şeyler geliyor. Bir adet numunelik istavrit. Şimdi motorumuzun bakım ışığı yanıyordu. Bu 9 saniyede bir yağ lambasının yanan şeyi bakımdan sonra şey yapmamıştık, düzeltmemiştik. Daha doğrusu ben erken bakım yaptığım için o ışık yakınlarda yandı. Şimdi onu şey yapacağız, halledeceğiz. Herkese günaydın. Bir pazar sabahı erkenden teknemize geldik. Niyetimiz balık tutmak. Tek başımayım bugün. Bakayım öğlen saatlerine kadar bir balık yakalamaya çalışacağım. Evde akşam balık bekleniyor. Tuttuk tuttuk, tutamadık. Yeni Kapı Balıkçı Barınağı'ndan alacağız artık. Neyse, şansımızı deneyeceğiz bir 3-4 saat. Hava da güzel gözüküyor. Dün biraz bozuktu ama bugün yine güzel bir hava var. Bakalım, şansımızı deneyeceğiz. Herkese iyi seyirler. Bugün de hava biraz sakin. Dün de biraz şansımı denedim ama maalesef hava müsaade etmedi. Bugün bakalım nasıl olacak. Kuzeyli bir hava var bugün. Dün güneyli bir hava vardı. Daha doğrusu batıdan geliyordu. Tabii nispeten sıcaktı ama şimdi o sıcaklıktan pek eser yok. Güneşin biraz ısıtacağını düşünüyoruz. Çünkü bu brandalar güneşi bayağı bir çekiyor. Kapalı bir hava olmadığı için de öyle bir şansımız olacak. Ama bakalım. Tedarikli geldik zaten yine. Niyetimiz istavrit. Yine o çok iğneli takımı da getirdim. Geçen sefer bayağı bir kolyoz muydu artık, uskumru muydu? Tam bilemiyorum. O gelen şeylerden dolayı bayağı bir karıştı. 7-8 tane de geldi yani, çok da bir tavalık bir şey de gelmedi. Niyetimiz 4 kişilik bir akşam yemeği çıkartmak denizden. Artık gerisi nasip.
Şimdi Yeni Kapı açıklarına geldim. Burada gemilerin arasında bir şansımı deneyeceğim. Şurada bir iki tane balık teknesi var. Şurada bir ağ atan tekne de geçti. Bakalım. Şuradan bir şansımızı deneyelim. Zaten bizi açığa doğru sürüklüyor herhalde şey. Bakın bu hizada balıkçılar var ama yani benimle birlikte çaparayı mı atıyorlar, yemliğe mi atıyorlar, lüfere mi atıyorlar bilmiyoruz tabii. Evet. Kısmet bakalım. Hadi hayırlısı. Bugün hava güzel. Hava güzel olduğu için balığı biraz arayacağız. Artık bulmaya çalışacağız. İlk önce kıyılara bakıyorum. Belki kıyılara kaçmıştır balık diye ama şu ana kadar pek bir şey yok. Maalesef bir şey yok burada. Yolumuza devam. Evet. Yeni Kapı, Sarayburnu, kıyı açık derken bir vuruş daha alamadan şimdi artık buraları terk edeyim diyorum. Ataköy, Bakırköy oralara bir bakayım dedim. Bir yakıt alayım. Bakırköy açıkların, Bakırköy şeyinden, benzin istasyonundan. Ondan sonra bakayım orada eğer balıkçılar varsa o balıkçılarla olduğu yerlere atarım. Şansımı denerim en azından. Ama yoksa yakıtımızı alıp geri döneceğiz. Yapacak bir şey yok. Yaklaşık olarak 1,5 saattir bu civarlarda şansımı deniyorum ama hiç tutmadı. Havada ısınmaya başladı. Sabah ilk geldiğim zaman 9-10 derece civarlarındaydı. Her iki taraftan da acente botu geçiyor. Artık bir tanesinin dalgasını önce, bir tanesinin dalgasını sonra yakalayacağız. Evet, yaklaşıyoruz Ataköy Marina'ya.
Bu benzinlikler içerisinde şu ana kadar, daha doğrusu benim aldığım benzinlikler içerisinde yanaşması, ayrılması, bekleme yeri en rahat yer. Tabii marinanın yanında olması sebebiyle kalabalık da oluyor nihayetinde. Evet. Çıkışımızda bu şekilde yapıyoruz. Burada hakim rüzgarın yönüne doğru tekneniz eğer böyle brandalıysa benimkisi gibi paraşüt etkisini yapmasın diye rüzgara her zaman için kafanızı vermeniz lazım. Ona göre yani kuzeye doğru veya güneye doğru burnunuzu çevirmeniz lazım. Yoksa bu benzinliğe yanaşırken paraşüt etkisiyle sürüklenip 2-3 seferde yanaşamayan bay arkadaşa denk geldim. Genellikle yardımcı oluyorlar aslında şeyde ama bu sefer herhalde şey olmadı.
Ama rüzgar ve dalga olmadığı için rahat rahat şey yapacak. Ve burada tabii limana giren çıkan arkadaşlar var. Maalesef burada kurallara uymayanlar çoğunlukla dalga yapıp sizi benzinliğin duvarına yapıştırıveriyorlar. Bakalım burada şansımızı bir deneyeceğiz ya. Yani en azından balıkçılar görüyoruz. Bir bakarız, deneriz. Burada da olmuyorsa artık ufak ufak voltamızı alırız. Şurada görüldüğü gibi yani bir 5-6 tane balıkçı teknesi var. Bakalım hayırlısı. Şansımızı Ataköy Marina'nın açıklarında tekrar deniyoruz. Ya bir kez bile vuruş almadım ya. Düşünebiliyor musunuz? Bir kez bile yani. Dün de yine bir 2 saat çıktım. En azından bir tane izmarit geldi ya. Hiçbir şey yok. Biraz açılacağız o zaman. Şimdi biraz daha derine geldik. Kaçıncı yer değiştirişimiz olduğunu hatırlamıyorum artık. Yani herhalde bir 7-8 olmuştur diye tahmin ediyorum. Havada güneşli güneşli ama sert yani. Bakalım artık. Bunda da bir şey bulamazsak artık böyle biraz açıktan hafif taraya taraya limanımızın önlerine gideceğiz. Maalesef yapacak bir şey yok. Şimdi de Zeytinburnu açıklarına geldik. Yapacak bir şey yok. Arıyoruz.
Hava da biraz açıklarda tabii. Biraz dalgalı ve esintili. Çalkantılı bir hava var yani. Saat 10.30 oldu. Ay hala tepede. Herkes arıyor. Yani Sarayburnu'ndan buraya kadar herhalde onlarca tekne gördüm. Herkes arıyor. Maalesef burada da aradığımızı bulamadık. Şimdi bizim Zeytinburnu açıklarına falan Sarayburnu açıklarına falan bir gidelim de bakalım. Şimdi de bizim limanın açıklarına geldik tekrar. Tam limanın olmasa bile biraz Zeytinburnu'na doğru. Bu artık son yer değiştirişimiz. Artık oldu oldu, yapacak bir şey yok. Neredeyse motorumuzu susturmaya hiç vakit olmadı. Öyle söyleyeyim yani. O kadar durmadık bir yerde yani. <clears throat> Balık avlarken de motorunuzu, özellikle yüksek beygirli motorunuz varsa ve böyle rolantide bırakıyorsanız ki yani gezerken benim gibi bırakmak zorundasın. Aha bir tane bir vuruş aldım. Ne acaba bu? Bakalım. İlk defa günün ilk vuruşunu aldık. Ne geliyor, ne geliyor? Evet, bir şeyler geliyor. Bir adet numunelik istavrit. Boy da zaten bizim boyumuz değil. Şöyle güzel çıkartabilirsek salladık gitti. Hadi bakalım, en azından bir tane istavrit aldık ya.
O da bir şeydir yani. Ne diyordum? İşte motorunuzu böyle rolantide bırakıyorsanız bu motorlar aslında çok rolantide çalışmaya gelmez. Yani bujiler mujiler çabuk kararıyor. Ara sıra yani bu şekilde yaptıktan sonra bir böyle bir gazlamanız lazım. Bir şöyle bir motoru şöyle bir kurumunu murumunu şeyini atmanız lazım. Buna dikkat etmek lazım. Daha doğrusu aslında bu deniz motorları karadaki sürat motorlarına benziyor. Ya motosikletler var ya, racingler. Onlara çok benzer yapısı var. Yani böyle devirsiz kullanmaya, şey kullanmaya çok gelen motorlar değil. O yüzden ara sıra biraz devir atmak lazım. Hep aynı devirde kullanmamak lazım. Düşük devirlerde kullanacaksanız, yani düşük hızları seviyorsanız benim gibi öyle hep böyle tapa gaz gitmiyorsanız, çok da yüksek beygir motorlar tercih etmezseniz bu tür olaylarla karşılaşmazsınız. Şimdi sürati seven birisi değilseniz, size tavsiyeyle yüksek beygir motoru aldırdılarsa onu hep böyle düşük devirde kullanmak zorunda kalacaksınız. Veya balık seviyorsanız yine aynı şekilde Minn Kota tarzında bir şeyiniz yoksa motorunuz hep düşük devirde çalışacak ve böyle işte bujidir, mujidir, kurumlanmadır, bu tür olaylarla karşılaşacaksınız. İşte dediğim gibi yani sürati sevmeyen bir kişi yüksek beygirli motor aldığı zaman dolayısıyla yüksek devirlerde kullanmayacağı için motorda bu tür şeyler olabilir. Her zaman söylüyorum, kendi kullanımınıza göre motor alın. Kimsenin bir şey söylemesine gerek yok aslında. Yani bir iki sefer denize çıkın. Bir iki sefer denize çıktıktan sonra ihtiyaçlarınızı belirleyin. Ondan sonra tekne alın. Devamlı liman etrafında dolaşacak veya sadece balık için kullanacak birisinin arkasında benim gibi beygire sahip motorların bulunmasına gerek yok. Ha, devamlı uzun seyahatler yapacağım. Ben buradayım mesela, şurası Sarayburnu. Ha, ben hemen Gideceğim 3. köprünün orada avlanacağım. Yok orada yapacağım. Yok buraya geçeceğim. Yok öbür tarafa gideceğim. Yani seyirden çok gittiğiniz yer sizi ilgilendiriyorsa o zaman yüksek motor tercih edebilirsiniz. Ama benim gibi hani denizde olmayı sevip seyir yapmayı hoşlanıyorsanız o zaman yüksek motorlara ihtiyacınız yok. Boşu boşuna fazla bakım parası, boşu boşuna herhangi bir olası arızada, sıkıntıda, kuyruk çakmasında daha fazla paralar ödemenin de bir anlamı yok yani. Burada da maalesef hiçbir şey yok. Yapacak bir şey de yok. Her zaman olmaz. Neyse, bir tane istavritimiz var. Şimdi limanımıza doğru şey yapıp günümüzü bitireceğiz. Bir arıza ışığımız yanıyordu. Şu bakım işi diyelim daha doğrusu. Onu bir söndürelim. Ondan sonra teknemizi toplayalım. Ondan sonra da yapacak bir şey yok. Tutamıyorsan alacaksın. Limanınıza yanaşırken mutlaka rüzgarın nereden estiğine, ne taraftan teknenizi yaslayacağına mutlaka bakın. Onu iyi hesap edin. Böylelikle yanaşırken <coughs> olumsuz durumlarla karşılaşmazsınız. Mesela şu anda ben bayraklara bakıyorum, şeylere bakıyorum. Benim iskelem rüzgar altı, sancak rüzgar üstü. Yani sancağımdan iskeleme doğru geliyor rüzgar. Demek oluyor ki yanaşırken bana kıç taraftan basacak. Bu iyi bir şey. Sıkıntı yok. Yani sancak ve iskeleden gelmedikten sonra yanaşırken çok bir problem olmuyor. Hızınızı mümkün olduğu kadar düşürürseniz herhangi bir sıkıntı anında hasar görme ihtimaliniz biraz daha az olur.
Böylelikle de motor freni yaparak durdurduktan sonra yan tekneden böyle destek alabilirsiniz. Şimdi motorumuzun bakım ışığı yanıyordu. Bu 9 saniyede bir yağ lambasının yanan şeyi bakımdan sonra şey yapmamıştık, düzeltmemiştik. Daha doğrusu ben erken bakım yaptığım için o ışık yakınlarda yandı. Şimdi onu şey yapacağız, halledeceğiz. Şimdi başlıyoruz. Bu sesi duyduğunuz zaman motorunuz yağ ikaz ışık şeyini, uyarısını vermeyecektir. Ya birkaç kez yapabilirsiniz. Yani genellikle insanlar hani soran kaptanlar, bana danışanlar yapamıyoruz ediyor. İlk seferde yapamayabilirsiniz ama elinizin alışkanlığı geldikten sonra böyle hani bir 7-8 seferden sonra mutlaka yapabilirsiniz. Evet, artık tekneyi toplayıp eve dönme vakti geldi. Hava da biraz serinledi ve bulutlamaya başladı. Sabahki hava pek yok. Bugün balık tutamadık ama en azından güzel bir denizde vakit geçirdik. Bu da bize yeter, biraz stresimizi attık. Herkese iyi seyirler dilerim.